Merhaba. Karadeniz'in vazgeçilmez lezzetlerinden dayanıklı, asla bozulmayan, orijinal lezzetinden farksız. Bunu size ispatlamak için de bir yıl öncesinden yapmış olduğum turşumdan bir kavanoz ayırdım. Karadeniz kızı değilim ama geliniyim. Fasulye turşusu ile neler yapıldığını çok iyi bilirim. Bu güzel fasulye turşusu tarifim için haydi buyurun tarife. Arkadaşlar burada iki kilo yeşil fasulyem var. Alırken taze olmasına, çekirdekli olmamasına dikkat ederek alıyorum. Ben bunları birkaç defa yıkadım. Şimdi yarım saat kadar sirkeli suyun içinde bekleteceğim. Sonrasında uçlarını bu şekilde ayıklayıp bir kez daha duru suda yıkadıktan sonra fasulyelerim haşlamaya hazır hale gelecek. üç baş sarımsağım var. Onları da şöyle dişlerinden ayırıp suyun içinde bekletiyorum ki kabuklarını rahatça soyabilmek için. Arkadaşlar fasulyelerimi mis gibi yıkadım, hazırladım. Kaynayan duru suyun içinde iki posta halinde haşlayacağım. Önce bir kilo kadarını koyuyorum. Ocağımın altı harlı ateşte açık arkadaşlar. Tencerenin ağzına da kapak kapatmayacağız. Tencerenin ağzına kapak kapatmadan böyle ara ara karıştırarak, yani fasulyenin her tarafına eşit derecede haşlanmasını sağlayacak şekilde süre olarak da tam beş dakika boyunca karıştırarak haşlayalım arkadaşlar. beş dakikanın sonunda fasulyeyi elime aldığımızda böyle esneyebilen bir halde olması lazım arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da kabıma soğuk su koydum. İçine buz parçaları attım. Fasulyemi şoklamak için. Bu sayede hem fasulye pişmeye devam etmemiş oluyor hem de o güzel rengini korumuş oluyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar fasulye turşusu yaparken de başka turşular yaparken de gerçekten böyle dolapta kalmış, e, beklemiş ezik sebzelerden değil, daha taze olan sebzelerden turşu yapmanızı öneririm. Turşu gerçekten çok riskli bir şeydir. Şimdi birinci parti fasulyelerim haşlandı. Bunları soğuk su dolu kabın içine aldım. Hemen ikincisini atacağım arkadaşlar. İkincisini de haşlama işlemini bitirdikten sonra yine fasulyelerin üzerine de onları alacağım. Tabii ben arkadaşlar az bir ölçüden yapıyorum. Bu kabın içinde soğuduktan sonra şoklama işlemini bitirdikten sonra süzmem yeterli. Ama sizler daha fazla ölçüden yapıyorsanız ne bileyim beş kilo on kilo, o zaman arkadaşlar soğuk suda dolu kabın içinde şokladıktan sonra büyük bir tepsinin üzerine alın ki fasulyeler pişmeye devam etmesin, çabuk soğusunlar. Görüyor musunuz fasulyemin ne kadar güzel kıvrıldığını?
Tam aksi bir durumda, yani aksi takdirde elinize alıp bükmeye çalıştığınızda kenar yerinden ayrılıyorsa arkadaşlar, bu sefer de haşlamak yeterli değildir. Biraz daha haşlanı-, haşlanılabilir. Evet, fasulyelerimin suyunu süzdürdüm. Şu an soğumuş durumdalar. Şöyle elime alıp dizi halinde kavanozların içine yerleştireceğim. Önce kavanozların dibine bir miktar sarımsak koyuyorum. Arkadaşlar, sarımsağın aromasını daha güzel vermesi için onları küçük küçük doğradım. Normalde turşuların içinde bir kilo sebze için aşağı yukarı bir baş sarımsak yeterli gelir ama fasulye turşusunda bol sarımsak çok güzel oluyor, çok yakışıyor arkadaşlar. Ben fasulye turşusuyla eşimle evlendikten sonra tanıştım. Kayseri'de görmemiştim ama gerçekten çok sevdim. Karadeniz'de fasulye turşusunu sırf sade turşu olarak değil, bundan yemekler de yapıyorlar arkadaşlar. Pirinçli diblesini, soğanlı kavurmasını ama benim en çok sevdiğim fasulye turşusunu böyle tavada biraz zeytinyağında alazlıyorlar. Sofraya o şekilde sıcak halde konuluyor. Ben ona bayılıyorum. Şimdi elimde fasulyelerimi itebildiğim kadar, sıkıştırabildiğim kadar yerleştiriyorum. Genellikle büyük parçaları uzun uzun koyuyorum arkadaşlar. Üst kısımlarını da küçük fasulyelerle dolduracağım. Sonra üzerine böyle acı kırmızı biber ilave ediyorum lezzet vermesi için. Rahmetli kayınvalidem varsa kurutulmuş kırmızı biber de koyardı. O da yoksa bile acı sevmemesine rağmen biraz pul biber ekelerdi fasulye turşusunu yaparken. Evet, son kalan küçük parçaları da kavanozlara böyle hafif hafif vuralım, sıkıştıralım. İyice dibe çöksün. Son kalan fasulyeleri de böyle üzerlerine dolduralım. Arkadaşlar, ben bu şekilde altı yüz altmış milimlik kavanozlara koyuyorum. Soframda birer sunumluk ikram oluyor. Kavanoz açılmadığı için inanın iki sene bile dayanıyor. Asla bozulmuyor. Bana güvenebilirsiniz. Önemli olan serin, kapalı bir ortamda muhafaza etmeniz. Şimdi üzerlerine kalan sarımsakları da paylaştırıyorum. Arkadaşlar, orijinal Karadeniz fasulye turşusunun içerisinde asla sirke, limon tuzu ve şeker olmaz. Rahmetli kayınvalidem, e, bana fasulye turşusunu çok öğretmeye çalıştı ama inanın bir sene tutturuyorum, bir sene tutturamıyorum. Böyle çok denemelerim oldu. Ama size vereceğim tarifte orijinaline çok yakın, az sirkeli, gerçek fasulye turşusu elde edeceksiniz.
Şimdi birer çay kaşığı her bir kavanoz için toz şeker, yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ettim. Yine her bir kavanoz için yaklaşık birer tatlı kaşığı tuz. Yani on bir gram geliyor arkadaşlar o da. Sirkeyi de dediğim gibi çok az. Yarım çay bardağı sirke arkadaşlar on yemek kaşığı yapıyor. Bu şekilde yaptığım denemelerim de oldu. Böyle yine sirkeye kokuyor. Ama beş yemek kaşığı sirke koyduğunuzda orijinal tarifine çok yakın oluyor. Kalıcı oluyor, dayanıklı oluyor. Üzüm sirkesi de keskin olduğu için fasulye turşusuna elma sirkesi koyuyorum. Bu şekilde hem dayanıklı turşu hem de orijinal lezzeti yaparsanız tadarsınız arkadaşlar. Bir taraftan da kavanozlarımın kapaklarını kaynattım. Bu şekilde vakumlama yapacağım için dediğim gibi asla bozulmuyorlar. Kaynatmış olduğum içme suyunu da kaynar halde böyle kavanozun boğum yerine gelene kadar dolduruyorum. Kavanoz kapaklarımı da arkadaşlar iki geri, hatta üç geri, yani kavanoz kapağı iyice oturuyor. iki geri bir ileri yöntemiyle sıkıca kapatalım. Şöyle bir örnek daha göstermek istiyorum. Kapağı oturtturdum. iki geri yöntemiyle sıkıca kapattım. Şimdi bunları iki saat kadar ters çevirerek bekletiyorum. Şu anda kapaklar şiş. iki saate kadar vakumlanma başlayacak. Kapakların ortası hafif böyle içe çökecek arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kavanoz kapaklarım da içe çökmüş vaziyette. Çökmemiş bile olsa hiç ellemeyin arkadaşlar. Yalnızca kontrol edin, su akıtıyorsa tekrar açıp kapatın. iki saatin sonunda kilerime kaldıracağım ama onun öncesinde size bir yıl önce yaptığım fasulye turşumdan göstermek için ayırmıştım arkadaşlar. Tabii ki kavanozun kapağı böyle kabarık değildi. Vakumlanmış bir kapaktı. Az önce ben açtım. Bir yıldır duran fasulye turşumun güzelliğini görüyorsunuz. Erimemiş kıvamında bir dirilikte. Hele o güzel mis gibi kokusunu anlatamam. Fasulye diblesi yaparken de, soğanlı kavurmasını yaparken de, yağlı turşusunu yaparken de, öğlen çay saatinde, akşam yemeğinde rahatlıkla ikram edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar turşunun suyunun güzelliğine. Şöyle hemen fasulyelerimin dokusunu da göstereyim. Bakın erimemiş arkadaşlar. Olması gereken kıvamda. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.